Hanımlar beyler herkese merhabalar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz efendim. Bu videonun şöyle bir özelliği var. on bin hasar alana kadar oyunu oynamaya devam edeceğiz. Yani on bin hasar challenge'da diyebiliriz. Şöyle bir hasarla başladım ben. Bakalım kaç videoda on bin hasar alıp videoyu tamamlayabileceğiz, göreceğiz. Şöyle videonun başında hemen beni desteklemek için birer beğeni gönderirseniz çok çok memnun olurum. Farklı farklı challenge'lar ile karşınızda olmaya devam ederim. Felaket şekilde paraşütler inmeye devam ediyor abicim. Minik bir loot yapalım, sonra dalacağız hepsine. Sakin. Abi son bir şuradan kaskımı ver bana. Aa, orada bir oy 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 oy. Masanın üstü en sevdiğim yer bak. Çok tatlı, rahatlatıcı bir video girişiyle iki yüz hasarla başladık abicim maça. Alt taraftan kıpırdamalar var. Bu yukarıya oynayacak abi. Geliyor. Bekle ben şuraya bir çıkayım. Gel ulan merdivenden. Geldi gelecek bak, zor dayanıyor biliyor musun? Hadi kankam merhabalar. Ne yapıyorsun lan? Neye çarptın da orada durdun sen? Şöyle üçüncü kilimi de aldım. Aa dört olmuş. Dördüncü kilimiz. Devam edelim çok hızlı bir şekilde abi. Bas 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 bas. Ya şurada kıpır kıpır ediyorlar bak, bir saattir vuramadım. Oynamayın lan. Kankam challenge'dayım da. Kendini bir çektirirsen bana çok seveceğim ya. Lan oğlum. Yalnız güzel hasar kastık ha. Oy oy oy, bu pıtların hepsi hasar. Aha. Tamam. Oraya bir yüz hasar daha eklerseniz sevineceğim arkadaşlar. Sağ taraftan biri birine ateş etti ama. Aha. Kankam. Potansiyel hasar. Çok güzel. Tık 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 tık. Bunların hepsi her tık bir hasar demek abicim. Güzel. Yine biri geliyor bu arada. Gel gel kankam. Gel evet. Az çok demeyelim. Az çok demeyelim. Boş geçmeyelim. Birer hasar verip öyle gidelim Erdem'e. Siz de beğenileri bırakmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Pıtır pıtır beğenilere basalım. iki yüz beğeniyi mutlaka geçelim. Bak ne olacaksa olsun. Gözümü kararttım da. Oy sislere atmış. Bir dakika gözümüzü karartmayalım. Kankam. Ama orada elli tane adam var. Hangi biri gerçek adam ben bilmiyorum ki. Geliyorum ulan. Ortadan üç seviye kask kalmış ha. Yelek de üç. Groza'da. Abi saygılar abi. Saygılar. Groza var da bizde de D B S var abi. Bir şey değil mi? Çok güzel hasar kastık. Muhteşem hasar kastık. Ortayı da bu bizim için toplamış. Hızlıca buradakileri alıyorum. Çıkıyorum, yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Haydi go. Ön tarafından bir tane buggy gidiyor. Bir dakika, şu anda rakiplerin hepsini hasar olarak görüyorum abicim. Gözümde hasar simgeleri beliriyor. Kankam aynen devam. Ama almıyorsun ki bunların hiçbirini, bırak. A M'yi harcamak istemiyorum sana ya. Orada bir yerde dur. Tut. Yapma. Tut. Ya iki tane mermim daha gitti. Lan oğlum A M R atıyoruz ya, bu ne rahatlık böyle ya. Allah Allah. Tamam bir yüzde bundan aldık. Devam edelim de A M R mermilerini harcadık abi ya. Bak bu ön tarafında biri var. Arkaya biri geldi. Ön tarafımda biri var ve beni bir saattir burada oyalıyor arkadaşlar. Buraya bir tane süpürge geldi ha, yanlış olmasın bak. Benim kulaklarım beni yanıltmaz ha. Neredesin lan binalarda? Aha kankam. Lan bu ön taraftakinin arkadaşı mısın yoksa sen ha? Bekle. Bir ona bir öbürüne. Sıra bunda abicim. Oha ne oluyor oğlum, insan insana yapışkan bomba atar mı ya? Normalini anladım da yapışkanı nedir ya? Bak kıpır kıpır görüyor musun? Oynuyor bir yerde. Ha kendine yapıştırdı. Kankam sen şu bombayı bir alır mısın? Geliyor. Yakala gümledim ben sana söyleyeyim. Nasıl lan o köşedeydin ya? Bak kulübenin içinde. Arkadan bir tane patates geliyor. Bir dakika. Onu ben alayım da. Çalmasın çalmasın. Ulan nasıl çalmaya gidiyor? Ya işte öyle headshot yersin. Otur lan aşağıya. Otur. Kankam bomba geliyor. Haberin olsun. Be geliyor bombe ya lele ya lele. Güm. Ah biraz daha geriye düşmesi lazımdı. Aradan görebilir miyiz? Yok. Bak o nasıl bir aim koyma şey. Arkadaşlar tam kafamın olduğu yere ateş ediyor ha. Bak bundan çok şüpheleniyorum. Arkadaşı öldü bu arada. Bu çocuk da izlemeye olabilir. Ben şöyle şuraya geçeyim de bu kaldırmaya maldırmaya gitmesin. Abi ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar bu çocuk izliyor, ben size söylüyorum bakın. Geldi.
Gel ulan öyle. Gel ulan koşu yoluna bomba. Aşağıya indi abicim. Bak nasıl bakıyor bak. Bak tam kafamı çıkaracağım yere nasıl eğim koyabiliyorsun abi? Arkadaşlar bak böyle bir şey yok ha. Bak ne zaman bomba çeksem uzaklaşıyor. Pimin sesini falan duymuyor abicim. Direkt izliyor bu çocuk. Ben karşı tarafa bir uçabilir miyim? Ulan gittik geldik hileye denk geldik ya. Tam da challenge maçındaydım ha. Şş, sakin sakin. Merdivenden çıktı. Bak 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 tam kafamın ucu görüyor musun? Tam kafamın ucunu atıyor. Bekle lan bekle, elimde A M R var. Gerçi sen A M R M A M R her şeyi görüyorsun çünkü bomba çekince direkt kaçıyorsun. Orayı yakmaz mıyım lan ben kapının arkasında. Allah görüyormuş. Başıma bela ya. Ulan seni var ya. Ah canım yok. Arkadaşlar kit bas. Bas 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 bas. Bak bak kit basınca nasıl atlıyor. Bak. Gördün mü? Kit basmaya başlayınca nasıl atladı üstüme geldi hemen. Gel buraya gel, sen bunu hak ettin. Buraya gel. Kaçamazsın. Sol tarafta ayak sesi var. Bot geldi. Bir dakika bot bir tane vurursa var ya öldük. Baksana bayrağı mayrağı falan da yok abicim. Çok net hileydi. İyi kurtardık ama burayı. Güzel hasar kastım bu çocuktan. Devam edelim. Buradaki patatesi görürsem çok güzel olacak. Arka tarafta silah sesleri geliyor. Bir dakika beyler beni de alın ya. Challenge'dayım da hasar kasmam lazım. Oy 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 oy. Drop'ta mevzu çıktı. Geliyorum ulan. Çok güzel yerim var ha. Apaçık olacaklar bak. Bak görüyor musun bak. Karşı tarafta bir tane var, burada bir tane var. Biriniz bir sabit durursanız çok mutlu. Ama balon açmayın beyefendi ya. Oho. O zaman ben de boostum basayım ya. Şu canımızı bir tazeleyelim arkadaşlar. Hayır hayır. Bu, bu onun arkadaşı olabilir ha. Az önce bitirdiğimin arkadaşı olabilir. Kaldır. Burada kaldır kendini. Çabuk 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 çabuk. Nereden vurduğunu asla göremedim abicim. Çok hızlı bir şekilde kaldırıp uçmam lazım buradan. Geliyor bir şey geldi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik gibi. İlk maçın sonuna geldik gibi. Birisi geldi uçuyor, bir şeyler oluyor. Bu yoldan biri geliyor. Bu ne? Patates mi? Bedava hasar. En sevdiğim. Bunlar bu tarafta birbirlerine düştüler. Bak kafayı görüyor musun? Bak yakala bakayım. Te kaldır kaçına tüküreyim seni ya. Bomba atacağım da. iki üç kişi gördüm orada. Şuradaki çatıya çıksam. Çatıdan oraya bir tane bomba yapıştırabiliriz abicim. Güzel olur. Allah sağ taraftaki. Oğlum bu ne ya? Yine bir şey geldi ya. Beyler aşağıya atladı. Çok karıştı arkadaşlar. Poçinki çok karıştı. Oy sağda da biri var. Abi tamam. dört beş kişi varız ha şu anda burada. Burası çok karışık abicim. Çarşıya döndü burası ya. Acil bir yer değiştirmemiz, rotasyon atmamız gerekiyor. Orası çok karıştı arkadaşlar. Kimin eli kimin cebinde belli değil abicim. Bak şu çatıdan açı bulabiliriz gibi. Ne oluyor lan? Aha. Lan. Ulan utanmadan bir de oturmuş loot mu yapıyorsun? Arkadaşı var. Bir şey diyeceğim. Öndeki çatıya gidip burayı bombalamaz mıyız? Bence bombalarız. Umarım sağdan soldan başkasından yemeyiz ya. Burası çok karışık. Beyler challenge'dayım. Hasar kasıp gideceğim size zahmet. Geliyor. Bombe geliyor bombe. Lan. Birisi yine bir şey açtı. Ah. Birisi bir şey açtı ha gitti. Bastı gitti abicim bunların içlerinden biri. Açıktan koşuyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey. Lan süpürgeyi bırak. Süpürgeyi bırak. Mahalleyi daha yeni temizledik. Gerek yok temizlenmesine. Tamam şu binada bir kişi kaldı. Güzel güzel harika hasar kasıyoruz. Bak şöyle alev. Tutuş. İçeriye kaçarsan da bunu tutuş. Tutuşman lazım. Yakındaki odada mıymış? Anlamadım gitti. Ben gidiyorum arkadaşlar. Alan geldi, bunlarla uğraşılmaz vallahi öleceğiz. Şuradan birazcık beş elli altı varsa aynen var. Onu bir alalım. Oradan bir şey geliyor. Kankam tut. Ay yanından makas aldım. Kankam ama düş ama. Ama düş ama karşı tarafta da birisi var abicim.
Hadi. Ulan elli tane yedim be. İlla bana A M R attıracaksın değil mi ha? İlla. İyi mi oldu? Ben sana insan gibi M dört atıyorum. M dörde ölmek varken A M R'ye ölüyorsun. Yapacak bir şey yok. G G. Hasarı çok merak ediyorum bu maç. Hadi gidelim. Aç gidelim abicim. Şurada bir tane airdrop görüyorum. Beni tarıyorlar abi. Başıma bela mısınız ya siz? Kaç kişi kaldı? Ben... Beni çıkar abicim. dört kişi var benim dışımda. Bekle. Şu drop'u aç. Bu ne lan? Lan bu nasıl drop? Arkadaşlar bu ne? M dört mü çıkıyor drop'tan yani? Lan bug'a mı girdi? Lan bug'a girmiş ya. <laughs> Drop'tan M dört çıktı sandım. Buradan çıkmam lazım. Aç abi süpürgeyi. Çık buradan. Bunlar takım mı? Yavaş oha. Yavaş kardeşim ya. Gördüm abi. Birinde A V M var ya. Ondan çok tırsıyorum. Şu eve gideceğim de bu ne? O ne oğlum? Patates mi? Ha patates galiba. Bir dakika şu çatıya çıkarsam çok güzel açım olacak. Alanın neredeyse ortasındayım abicim. O vurduğum patatesin loot'una bakmam lazım. Bunlar karşı tarafta. Şuradan bir loot'a bakıp çıkacağım. A M R'yi bırakacağım abi. Uy sekiz x sekiz x var. Bu ne ya, top geldi. V S S. Alayım mı? Ver olan. Tamam. Çık geri çatına abicim. Ayak sesi. Biri geldi. Çık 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 çık. Bunlarla uğraşılmaz, çık. Ne oldu lan? Vuramadın mı? İleriden geliyor birisi, gördüm. Bak hareketlere bak. Sen görünmediğini mi çalıyorsun? Ay bir şey değil mi? V S S var ya arkadaşlar. Bu da bir oturdu mu var ya V S S. Ölümcül bir şey oluyor ya. Diğeri karşıdan geliyor. Bekle bekle sen. Alanda kalacaksın ha, haberin olsun yani, gaz geliyor. Bak oturmadı mesela ama iki tane yedi. Oho yüz saat sonra A M R atıyor. Şuradan vurur muyum lan? Yok. Bak şimdi flank atacakmış gibi yapacağım. Bir sis attım abicim. Şöyle bir sis daha attım. Tamam mı? Sağ taraftan ona dolanıyorum sansın diye. Şöyle bir sis daha attım. Hatta bir tane daha atıyorum. Böyle kendime sanki yol yapmış gibi bir hava veriyorum rakibime. <laughs> Arkadaşlar taktik sonuç verdi, inandı. Sol taraftan bana flank atmaya çalışıyor bak. Seyret. Çok güzel geliyorsunuz beyefendi. Gerçekten yani sislerin içinden üzerinize geliyorum, aynen öyle. İlk maç ilk win. Hadi bakalım kaç hasarımız var. Bu arada bu dansa kısaca fıtı fıtı dansı diyebilirsin. Hadi bakayım. on dokuz kill üç bin yüz kırk beş hasar. Devam edelim abi. Daha çok var. İn abi, in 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 in. Bana hasar lazım, in. M iki yüz kırk dokuz artı A U G mu? Aha biri indi. Neredesin? Hayır atlamayacağım lan. Ne oldu lan, bir bilgisayardan cazur cuzur sesler geldi. Bunu aldım, içeride arkadaşı var. Tamam bekle. Abi saygılar, vallahi senin arkadaşın olduğunu bilmiyordum ya. Kusura bakma. Bu taraftan geliyor. Üst kata çıktı. Burada biri daha var. Kankam. Challenge'dayız da sana zahmet. Bu arada buraya kadar izleyip de hala beğeni göndermeyen varsa sevgili arkadaşlar bir beğeni gönderirseniz. Ulan kaçma. Ulan kaçma ya. Beğeni gönderseydiniz böyle olmayacaktı arkadaşlar ya. Çabuk acil bir şekilde beğeniyi atalım. Şu iki yüz beğeniyi bir geçelim. Pochinki'ye indim. Buradan bir silah sesi geliyor. Nerede? Karşıda. Aha. Dur bir dakika bir dakika. Şu aradan gelen birisi daha var. Bunun arkadaşı galiba. Hemen sol tarafındaki binaların arasında bak geliyor, gördün mü? Gel öyle düz gel. Ah be, kaçırdık onu. Ne oldu lan, birisi indi üstüme, bir saniye. Şuradan bir atla. Karıştı ha burası arkadaşlar. O ne lan? Oy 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 oy. Oğlum bunlar kim? Bak. Challenge içinde challenge yapıyorum arkadaşlar. Sadece U M P artı yeni dürbün. Hadi bakayım. Tamam, challenge'ları birbirine karıştırdım. Bir dakika lan, ben konuşuyorum. Bu dürbünle oynuyorum. Sadece bu dürbünle oynayacağım. Ve U M P ile oynayacağım bu maç. Hadi bakayım. Orada birisi daha var. Yalnız bu dürbünde şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi alayım da. Ee, bazen bug'a giriyor. Ee, sprey atarken. Sus kız. Sprey atarken hareket etmiyor dürbün. O birazcık canımızı sıkabilir öyle bir şey olursa. İleride silah sesleri geliyor.
Minik bir minik bir e, müzik dinletisi yaptık size arkadaşlar. Devam edelim. Ayak sesi var. Nereye devam ediyor? Abi çok güzel konuşuyor ya bu. Kaldırma yerine geldiler abicim, bir dakika. Kız bir sus bir sus.
How did I come to be here?
Başımın belası. Bir dakika, bu dört x de oluyordu değil mi? Çatıda birini gördüm de. Heh şöyle. Şöyle. Ne oluyor oğlum, oyun donuyor ya. Lan bitsene. Aa, patates kilimi çalıyor. Tamam aldım onu. Sağ taraftan silah sesleri geliyor, sus be. Patates. Kızarttım gitti. Ulan bu dürbünle oynamasak mı ya? Çok konuşmaya başladım. Neyse söz verdik, bu tur oynayalım. Arkadaşlar buraya sürekli birileri geliyor. Ben anlamadım ki. Bak karşı tepedeler, gördünüz mü? Bir dakika şunu tekrar dört x yapalım. Karşı tepede iki kişi var. Bana mı bakıyor? Bana bakıyor galiba ha. Yalnız bir şey diyeceğim. Çok güzel sprey atılıyor bununla. Ama işte bug'a girerse o sıkıntı. Şurada biri daha var. Lan bak bug'a girdi, gördün mü? Ateş edemedim. Allah'ın cezası. Bekle. Hareket etmiyor dürbün açılınca. Geleceğim mi gideceğim mi, ne yapıyorsun sen ya? Kafan karışık ha senin de. Bir sabit dur. Sabit dur, dürbün bug'da. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu aşağıdan oynamamız lazım buna. Bak kafası görünüyor ha. Ulan o da beni kesiyormuş. Sağ taraftakiler. Var var götünü yırt. Bunları kaç kere baydım ya. Çok güzel. Çok güzel çok güzel. Harika hasar alıyoruz abicim, harika. Lan bunlar kaçıyor. Hayır nereye kaçıyorsunuz? Bekleyin lan. Peşinizdeyim, geliyorum. Arkadaşlar soldaki üçlü binaya kaçmışlar bak. Üçlü binaların olduğu mekana daha doğrusu. Bak orada görüyor musun? O ne, arkadan patates geliyor. O ne yapıyor ya? Ulan seni kaçıncı kez bayıyorum ya. Teşekkür ederim ya. Challenge videosunda bana elli kere bayıldığın için teşekkür ederim. Patates. Adam baydı, ben çektim, hadi bakayım. Bir patates de burada bırakmıyorlar ki rush atalım abicim ya. Tam içeriye molotof atıyordum, patates geldi. Tüh Allah'ın cezası, kendi başını ye ya. Kankam binanın kenarından toton görünüyor ama ha, benden söylemesi yani. Tamam onu da çektik. Bir kişi var ama hala orada. Altında kıpraşıyor. Red Zone. Kendine iyi bakıyorsun. Lobiye çok selam söylüyorsun. Bunu da çektik. Poçinki tertemiz. Çıkıp gidelim. on beş kilimiz var. Bir üç bin hasar da bu maçtan kasarsak. Araba geldi bu arada. Ulan inmeseydik keşke. Durdu. Aa geliyor. Önüne bak. Ya abi niye tarlanın içine iniyorsun Erdem ya? on beş kill iki bin altı yüz kırk dokuz hasar. Geldim geldim. Bekleyin geldim. Şimdi buradan böyle bir üç K hasar çıkartırsak var ya çok güzel olacak. Vektör veriyor. Aa, merhaba. Çok güzelsiniz. O ne lan? Bir dakika lan bir dur. Abi içimizden geçtin ya. Canımızın içine ettin ya. Orada bir tane baygınım vardı, onu çekmeyeceğim. Şöyle içeriye doğru girelim abicim. Hiç canım yok. Bak oradan biri geliyor. Çık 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 yukarıya çık, canımız yok. Şu canı bir toplamam lazım onlar gelene kadar. Geliyor. Azıttı geliyor. Bak sakin kankam. Oha. Bir dur. Allah'ım yarabbim. Tek tek gelsenize be. Merdivende herkese yetecek kadar yerimiz var. Güzel. Bunları da temizledik. Çok güzel çok güzel. Arkadaşlar son dört kişi gösteriyor ama bir türlü bulamadım bu dört kişiyi. Ee, A F K olabilirler. Ben yine de ne olur ne olmaz diye sis attım buraya. Şöyle A M R'yi aldım. A K'yi de değiştireceğim abicim. Groza Groza verdiyse çok güzel olur. M G. M G'yi de alacağım. Şu kalanları bir bulmaya çalışalım. Büyük ihtimalle A F K. Hem ses yok hem de kıpırdama yok çünkü etkinlik alanında. Bak biri burada. A F K kalmış, gördün mü? Tamam. Hep hasar. Bunlar hep hasar abicim. Bir tane de burada var.
Tamam. Bit hadi. Tamam. İki kişi daha var abicim ya. Patates. Yani umarım patates. Aynen patates. Son bir kişi kalıyor etkinlik alanında. Onu da aramaya değmez bence, çıkıp gidelim arkadaşlar. Yeter bu kadar ya. Burada bir fişek mişek atılmış. Gözümü yumdum daldım abicim bak. Challenge'da olmama rağmen dalıyorum ha yani. Sakin sakin. Şş, aman diyeyim ha. Ne oluyor? Lan incitmeyin birbirinizi oğlum. M G'ler falan filan neler oluyor burada? Oha ses kesildi diyecektim. Kankam ne yapıyorsun ki? Neyi bekliyorsun ki anlamadım. Bir tane alttan pıtır pıtır ses geliyor. Solda mı sağda mı içeriye mi girdi? Patates mi lan bu? Ha patates. Çok güzel. Çok güzel abicim. Hasar üzerine hasar ama burada bir kişi daha var ya. Ona şöyle flank taktiğini uygulayacağım. Lan bu süpürge niye açılmıyor ya? Bazen açılmıyor ya süpürge. Sizde de takılıyor mu? Şu kaldırma yerine gideceğim. Ee, oradan bir görmeye çalışalım. Orada bir yerde yatıyor. Bu arada buraya kadar izlediyseniz ve hala beğeni göndermediyseniz şu beğeniyi lütfen basalım arkadaşlar. iki yüz beğeninin üzerine çıkaralım. Daha farklı challenge'larla beraber olacağız. Bir dakika. Sakin sakin. Easy boy. Easy boy. Orada bekliyorsun. Şu çatıdan seni bir görebilir miyim acaba? Oha. A A V M. Abi saygılar abi. Sensin abi. Bende de A M R var ama hadi neyse. Lan tamam lan eğilmişiz ya. Sıra bende. Al bakayım. Bir sen vurdun bir ben. Tamam. Canım toparlansın. Tekrar bakacağım sana. Sis attı bu. Çıkacak ha oradan. Şu boost'umu basayım da. Araba vardı orada. Aha. Lan nereye gidiyorsun? Kankam tut. Ay tuttu vallahi. Vallahi tuttu. Hem de tekte tuttu. Mis. Ben şu A V M'yi bir alayım. Ondan sonra çıkıp gidelim abicim buradan. Harika hasar kasıyoruz. Burada A V M vardı. Evet. Aynen tamam. Hadi bakalım mis gibi olduk arkadaşlar. Devam edelim challenge'a. Ulan kaldırma yerine gelmiş. Arkadaşını kaldırmış. O da alt tarafında bak. İki kişi var ha. Birisi kaldırma yerinde, birisi alt tarafında. Hiçbir başka tarafa gitmeye denk gelmiyor ya. Ulan nereye lan? Bir dakika. Onda da Uzi var. Tamam tamam beyler. Kaç kişi olduğunuz da belli değil ki. Beş kişi misiniz? İki kişi misiniz? Bir kişi mi var orada ben anlamıyorum. Geliyor. Oha iki kişi geliyor. Lan şunları al. Bir dakika. Alevli yanar döner kankam. Bunlar da gitti. Mis gibi hasar. Hasar üzerine hasar. Ayak sesi var. Patates galiba. Nerede? Aynen. Pa- Ulan ödümüzü kopardın be. Olsun. Bundan da hasar aldık. Şu lootları bir toparlayayım arkadaşlar. Buradan da çıkıp gidelim. Hadi go. Gizli odayı açacağım da patates geldi. Patates. Kızarttım gitti. Aç abicim. A V M. Yes. Uy, A V M mermilerine bak. Mis gibi olduk mis gibi. Win gelir mi ya bu maçta? Bakacağız. Bir beğeni atarsanız win de gelebilir. Öyle lan burada. Kaç kişi var be? İki kişi gördüm. Oy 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 oy, bir tane botu kaç kişi taradı? Lan çıkamadık şuraya ya. Çık şuraya çık. Tamam o ne? Apaçıkta birisi var. O nasıl hareketler ya? Ya bunlar ne hareketler? Allah. Bayılır mı? Yes. Bir dakika iki baydık. Üçler miymiş o zaman? Kankam bombe. Çatıya düşmedi mi o? Öyle bir tane daha atayım da. Alt tarafta kaldırıyor ha. Bu düştü bak, buna patlayacak. Ulan o tezgahın üzerine nasıl çıktın? Abicim duvarın üzerine çıkmış herif ya. Oho. Karşı tarafta değil mi? Tepeciğin arka tarafında. Ha dibimde de biri var. Tepenin arkasında mı kaldırıyor, dibimde mi? Dibimde kaldırıyor. Lan oğlum alttan atacağız buraya, bekle.
Geliyor. Abi alttan atmaya zaman kalmadı ki, geldi herif. Abi saygılar abi. Tekrar üç kişi oldular arkadaşlar. Şş, sakin. Sakin ol. Arabaya bindiler lan. Lan gidiyorlar. Lan nereye? Vallahi bak patlatırım ha. Patla. Patla. Lan patlasana. Kaç kişi? İki kişi. Ah biraz daha geç patladı ya. Azıcık bir erken patlasaydı var ya. Lan oğlum şeyin arkasındayken nasıl hasar yiyorum ben ya? Bir dakika, sağdan geliyor biri. Kanka sen çok güzel geliyorsun ha. Kankam tut. Hii. Seni de çekersen var ya çok güzel olacak ha. Gitme aşağıya, gitme, bitti. Tamam. Kaldık mı seninle bir ve bir? Bütün takımınızı yedim ha. Göster ulan. Abi buradan açınca bak baga giriyor, bir şey oluyor ya. Çatının ucuna mı denk geliyor neyse. Köşeye gitti, arkadaşının lootunu alacak. Sakin sakin, oha. Ne? Ne? Ne oluyor oğlum? Arkadan mı yedim? Nereden oğlum, kim vurdu beni? O ne oldu arkadaşlar? Geldi. Lan beni arkadan mı vurdular? Kim vurdu beni? Nasıl ya? Ne yapıyor lan bu? Bir izleyelim ya şunu bir. Tamam oradayım. İki tane arka arkaya yedim, nasıl oldu? Bak. Çatının arkasındayken yemişim. Oğlum bu ne böyle ya? Saçma sapan bir şey ya vallahi bak. iki bin dokuz yüz elli dokuz hasar daha, güzel güzel. Abi şöyle silahın üzerine düşeyim, ben havada hasar almaya başlamak istiyorum. Bak geliyor oradan bir tanesi kankam. Seni alır mıyım be? Ay! <laughs> En son bir tane headshot yedi. Ah be, kaçırdık onu. Bu tarafa inen olmadı. Şöyle minik bir loot yapalım abicim. Çok hızlı bir şekilde beş elli altıları topla. Baksana oğlum, milyon tane beş elli altı var. Ondan sonra gözümü yumuyorum, dalıyorum, hadi bakayım. Bahçede biri geziyor. Kankam keneye dikkat et ha. Vallahi bak bu mevsimde çok fazla kene oluyor. Haberin olsun. <laughs> Ne yaptı lan bu böyle? Ya şu pencereden atla. Burası kıpır kıpır bak. Ayak sesini duydum. Geliyor. Geldi. Kankam. Koşu yoluna harika bir atış. Hadi bakayım. Bu tarafta var. Aşağıda. Ay kaçırdık vallahi, son saniyede kaçırdık ha. Bu ne kıpırtı ya? Patates. En sevdiğim. Şunu çekeyim de. Biraz daha hasar gelsin. Tamam. İçeriye doğru bakalım bir. Merdivenden geliyor. Yetişir miyiz? Ucu ucuna. Ulan patates miydin ya? Ödümü kopardın ha vallahi bak. Sol taraf kıpır kıpır abi. Geliyor mu gidiyor mu belli değil ki. Aha orada. Gel ulan yüzleş lan benimle. Abi tamam, çok da yüzleşmeye gerek yok ya. Bir dakika, arkadaşı var. Gelecek ha. Vallahi geliyor. Sakin olalım beyefendi. Zarar vermek istemiyorum bak kimseye. Gördüm. Bir sağ yapıyor bir sol yapıyor bak, kafası çok karışık. Gel ulan. Ay bu beni uçurur mu? Uçuramadı. Uçurdu ama işe yaradı uçurması. Bir dakika. Kankam sakin ol. Şş, sakin sakin. Easy boy. Easy boy. Easy boy. Kolum çıktı, ne easy boy'u ya. <laughs> Kolum kalmadı ya. İçeride bir kişi kaldı. <laughs> Loot'a bak, mis gibi. Canımı hızlıca toplamam lazım. Vallahi bir kişinin nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal yatıyor. Ayak sesi geliyor. Ulan tam açtık, ayak sesi geldi ya. Geliyor buradan. O ne oğlum? Ulan patates miymiş bu? Yo, bir kişi daha var görünüyor. Bir kişi kaçtı mı, bot muydu? Hiç anlamadım arkadaşlar ne olduğunu. Valla içeride sadece ben kaldım. Şu amereyi bir çekeyim abicim. Tamam. Haydi çıkıp gidelim arkadaşlar buradan. Tertemiz oldu. Sağ taraftan bir silah sesleri geliyor arkadaşlar. Tepede bak, duydun mu?
Ne oluyor? Uzi ile mi oynuyorsun gerçekten? Ne işin var ki tepede, ben anlamadım. Patatesle mi oynuyorum bak. Atarım eğilir ha şimdi. Hayret. Normalde ya kankam gitme işte, beni oraya uçurma ya. Normalde tam headshot atacağım zaman loot'a eğilmesi lazımdı ve o merminin boşa gitmesi lazımdı. Ama öyle bir şey olmadı. Hızlıca gidip bunu çekeceğim. Değdi mi yani? Bana o kadar yol getirdim be. Bu süpürge su yakmıyor ha. Çalışıyoruz da dolduruyoruz bu depoyu. Hadi bakayım. Patates. Hasar için en sevdiğim. Bitti. Patates. Hasar için en sevdiğim. Ya bir de böyle yere yatıp doçlamaları yok mu var ya, beni bitiriyorlar ha. Tamam, bunun kili gelir ya. Devam edelim. Bir patates daha. Hasar için en sevdiğim. <laughs> Bu cümle takılı kaldı arkadaşlar. Tamam hadi go. School'dan araba çıkıyor. Ne oluyor lan? Lan nereye gidiyorsunuz? Lan tut bakayım. Ay! Lan niye ateş etmedi? Bir daha bastım ha. Vallahi bir daha bastım bak. Birinci mermiyi yedikten sonra bir daha bastım. Yemedi arkadaşlar. Niye öyle oldu? Silah tutukluk yaptı güzel kardeşim. Ne kadar şanslısınız ya. Bekleyin lan, geliyorum. Ulan kaldırma yerine kadar peşlerinden koşturttular. Şimdi de geldi burada başkası da çatışıyorlar bak. Arabaya bak, mor falan filan ha. Bunlar ne ayak? Bir dakika, orada bir tane var, orada bir tane var. Ne oluyor oğlum, burada bir dümen dönüyor ha. Bindin arabaya. Dur sakin, arkaya alma. Düz gidelim ama, ama sakin. İn ulan arabadan. Ya abicim arkadaşlar, A M R ile headshot atıyorum. Nasıl düşmüyor ya? Bunun açıklaması nedir abi? Bak A M R ha ya, A V M değil. A M R ile headshot atıyorum, adam düşmüyor. Cevap bulamıyorum abi. Bir çıkamadınız be kanka oradan be. Birbirinizle mi çatışıyorsunuz, ne yapıyorsunuz anlamadım ki. Sabit dur. O ne, arabaya sis attın? Bir dakika, sakın bineyim deme arabaya. Vallahi bak şoför koltuğuna eğim koyarım. Kankam tut. Kendine iyi bakıyorsun, lobiye selam söylüyorsun. Bu Uzi ile ateş eden kim abi, hala oradan pıt pıt ateş edip duruyor ya. Allah Allah. Oynayacağım oynayacağım da. Sis mis attılar, ortalık karıştı. Kaldırdı abi bak. Ben de oynamadım. Aha gidiyorlar kankam tut. Arabanız yanıyor. Nasıl? Onun değmesi lazımdı. Son mermi. Ah lan. Kaçırdık ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Herifler kaçtı gitti valla. Ya kaçırdık. Tüh. Tüh. Shooting range'in içinde bir tane airdrop var abi. Bir dakika. Belki buradan bir A M R çıkar ya. Ya da A V M. Elimde Mosin var abicim çünkü. Tüh, verdiği silaha bak. Olmadı bu. Devam edelim abicim. Ulan bagilerden inip drop'a gitmişler ha. Suyun içerisinde... Allah! Abi bir dakika. Senlik bir şey yok ya. Suyun içindekilere bakacağım ben. Aman bir sakin ol, bir sakin ol. Allah Allah. Bir dakika, suyun içerisinde birisi drop'a gitti abi. Onu gördüm. Çık şuraya çık. Ya çık, bana balonu açtırtma, çık. Tamam. Nerede lan o? Buradan biri gitmişti drop'a, gördüm az önce. Aha. Ulan uyanık var ya, götürüyordun ha beni. Tamam, karşıdaki de bunun arkadaşı o zaman. Bak meydanda koşuyor. Kankam tut. Çok güzel yakaladın. Sağda da bir ses var. Ah, o da değseydi. O ne? Sudan birisi daha çıktı. Yuh. Kaç kişi oğlum bunlar, denizden çıkıp çıkıp geliyorlar. Abi niye son alanda gidersin ki drop'a? Aha sağdaki ateş ediyor. Sakin abi, özür dilerim. Aşağıdaki gelecek ha. Kalkan açmış. Kafasının ucunu görüyorum abicim.
Bir dakika, o benim çıktığım yerden çıkabilir de. Ben bunu oynayacağım. Allah dibime gelmiş. Abi saygılar. Abi. Abi hasta mısınız, drop'a gidiyorsunuz ya maçın sonunda ya. <laughs> Ya suyun içindeki drop'a nasıl gidiyorsunuz ya? Ama on bin hasarı geçtik bence ya arkadaşlar. Kaldırtmadılar. Geçtik geçtik on bin hasarı. Evet, son maçta da iki bin üç yüz seksen bir hasar aldım ve toplam on bir bin yüz otuz dört hasar ile challenge'ı tamamladık. Başarılı bir challenge oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gitmeden bir beğeni gönderirseniz mutlu olurum. Görüşürüz.